iki yüzer metre inişi ve çıkışıyla tren hattıyla da birleşerek kenti adeta dörde bölen Sunay Atilla Köprümüzü ortadan kaldırdık. Hızlı tren çalışmasının da trafiğe kapamasını fırsat bilerek hızlıca aksiyon aldık. Başta MESKİ olmak üzere tüm altyapı kurumlarımızla koordineli bir şekilde tüm deplase işlemlerimizi gerçekleştirdik. Kavşağımızın dört bir tarafında yağmur suyu hatlarımızı yeniledik. Su birikmelerinin önüne geçtik. Özellikle özel gereksinimli vatandaşlarımızın geçişlerde çok zorlanması sebebiyle tüm geçişlerimizi onlara çok daha uygun hale, çok daha güvenli hale getirdik. Halk Eğitim Merkezi'nden Kardeş Langen, Cengiz Topel istasyonun bir kısmına kadar diyebiliriz. Tüm hattımızı çift kat asfalt ve zemin iyileştirme ile kaldırımla buluşturduk. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda e, açma sözünü verdiğimiz kavşağımızı tam da gününde kutlu bayramımızda açmanın vermiş olduğu haklı gururu yaşıyoruz. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir iş yaptı. Gerçekten buralar eskisinden daha çok güzel oldu.
Kışta hızlandı.
Cadde üzeri akış hızlandı. Büyük bir rahatlığa kavuştu insanlar. Sayın Vahap Seçer'den çok teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı. Hem Mersin'e hem Tarsus'a yaptığı hizmetler çok güzel.
Tarsus'ta da çok güzel bir hizmet oldu. Yaya trafiği rahatladı, araç trafiği rahatladı. Özürlü insanlar rahat rahat geç, geçebiliyor. Daha önce öyle bir şey yoktu. Ama şimdi görüyoruz, bakıyoruz. Mükemmel bir yer oldu.